Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasındaki görüşmeyi, tabii Ukrayna başlığı en önemli gündem maddelerinden biriydi. Bunu da konuşacağız. Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Sayın Yusuf Bahadır Keskin karşımızda. Hoş geldiniz Sayın Keskin.
Hoş bulduk Gökhan Bey, iyi akşamlar.
Teşekkürler katıldığınız için. Putin'le verimli bir görüşme yaptık dedi Cumhurbaşkanı ve bir başka ifadesi barış uzakta değil, onu görüyoruz diyor. Bu cümle Ukrayna-Rusya arasında bazı konularda, önemli konularda ortak noktada buluşulduğu anlamına mı gelir? Barış yakında cümlesinden ne anlamalıyız?
Yani bu artık barışın öncelikli bir ihtiyaç olduğu gerçek. Cumhurbaşkanı Erdoğan orada forumda konuşurken Türkmenistan'da bunu açık açık Putin'in yüzüne de ifade etti bütün dünya kamuoyu önünde. Mevcut savaş şartlarına, sivillerin gördüğü zarara baktığımızda bu ihtiyaç bugün çok daha fazla gün yüzüne çıkmış durumda. Öbür taraftan barışla alakalı süreçte de artık iki tarafın da ciddi şekilde baskı altına alınması gerekiyor. Bu noktada Ukrayna tarafı da bir baskı altında. Benzer şekilde Putin tarafının da yoğun şekilde o baskıyı hissetmesi büyük önem taşıyor. Bu noktada tabii şunu söylemek mümkün. Eğer bir barış süreci gerçekleşecekse burada İstanbul'a, Türkiye'deki hükümete çok ciddi roller düşüyor ki bundan önce belki barışa en çok yaklaşılan noktalar yine İstanbul'da ulaşılan noktalardı. Bunun ötesine geçilemedi tüm alternatif girişimlere rağmen. Hatta Batı kamuoyu, özellikle Amerika kamuoyunda bu pazarlandı. Trump'ın Alaska'daki görüşmesi Putin'le işte barış çok yakın diye denerek, ama oradan da bir sonuç çıkmadığı görüldü. Tabii sürecin bu şekilde devamı Gökhan Bey aslında iki tarafa da ciddi zarar veriyor. Rusya tarafı da bundan ciddi zarar görüyor. Belki daha otoriter bir yönetim olduğu için bu çok fazla toplumsal protestolar veya işte çatlak sesler boyutunda şu aşamada görünmüyor. Ama ciddi şekilde zarar verdiğini gerek ekonomide gerek sosyal yaşamda görmek mümkün. Öbür tarafta Ukrayna tarafına bakıldığında işler biraz daha kötü durumda. Cephede de belki işler son dönemde istendiği gibi gitmiyor. Kaldı ki 2022'de bu savaş ilk başladığı dönemlerde Batı'nın ciddi şekilde desteğini görüyordu Ukrayna. Fakat bugün bakıldığında o destek de bölünmüş durumda. Yani Trump Zelenski yönetiminin istemediği bir barış anlaşmasına belki zorluyor. Ama tabii bu noktada belki Putin'in de aynı baskı altına alınması ve barış noktasında ikna edilmesi sadece bu iki ülkenin değil, Avrupa'nın da işte Karadeniz bölgesinin de Doğu'nun da birçok ülkenin faydasına olacak gibi duruyor bu süreçte.
Trump devrede dedi Rusya-Ukrayna savaşında Cumhurbaşkanı Erdoğan. Zaten 28 maddelik bir plan vardı. Sonra 20 maddeye düşürüldü ama bu daha çok Rusya'ya alan açan, işte Ukrayna'ya biraz baskı altına alan bir plan gibi görüldü. Siz ne dersiniz, bu plan çerçevesinde bir ateşkes mümkün mü? Zorlayıcı noktalar neler?
Şimdi Trump'ın kendine, en azından kendi hayal dünyasında ciddi bir barış getiren rolü biçtiğini biliyoruz. Hatta eleştirilere de konu olmuştu. Her hafta bir savaşı bitiriyorum, ayda 5 savaş bitiriyorum falan dediğinde alay edilmişti. Fakat bakıldığında işte Gazze'de iyi kötü aksak topal ilerleyen bir ateşkes var ve Trump'ın buna az da olsa bir katkısını kabul etmek lazım. Keza alternatif birkaç örnek verilebilir. Fakat bu noktada o iddia ettiği gibi 24 saatte bütün savaşları bitirecek noktanın çok uzağında bir süreç. Yani bu Ukrayna ile Rusya arasındaki savaştan bahsediyorum. Rusya bu noktada birazcık daha kararlı bir ilerleyiş sergiledi. Biraz daha belki bir o geleneksel devlet aklıyla hareket ettiğini gördük ama barış noktasında en azından Ukrayna'nın üzerinde Trump yönetiminin bir etki kurduğunu veya kurmayı denediğini görüyoruz şu aşamada. Burada tabii bu barış planı Ukrayna tarafından, özellikle Zelenski yönetimi tarafından çok hoş karşılanmadı. Kendileri açısından tabii mantıklı gerekçeleri var Gökhan Bey. Şunun üzerinde durmak lazım. 3 seneden fazla süredir, fazla zamandır savaşıyorlar. Ve aslında belki 4. yılına yaklaştık. Bu savaş sonunda Ukrayna çok sayıda asker kayıp verdi. Milyona yakın belki rakamlardan bahsediliyor. Birçok insan, nüfusun dörtte biri başka topraklara göç etmek zorunda kaldı, iltica etmek zorunda kaldı. Ve birçok bölgede yıkım yaşandı. Hal böyle olunca bu savaştan Trump'ın öne sürdüğü şartlarda, yani belli bir topraktan vazgeçerek kabul edilmesi Zelenski'nin ciddi şekilde sorgulanmasına, Ukrayna halkının bunu ciddi şekilde sorgulamasına yol açacak. Kaldı ki bu yatıştırma politikası aslında Trump'ın bu planı savaşı kesin bir çözüm üretecek mi? Burada da soru işaretleri var. Yani evet, belki çatışma şu an çok yakın görmüyorum ama plan kabul edildi. Taraflar ateşkes yaptı. Sürecin devamı sağlandı. Ukrayna'da işte içeride bazı seçimler vesaire sürecine girildi. Ama bu sürecin devamında Ukrayna'nın yaptığı, attığı adım, attığı imza Rusya'yı tamamen durduracak mı? Böyle bir soru işareti var. Yani şunu biliyoruz ki Putin imparatorluk politikaları benimseyen ve yayılmacı arayışları olan bir lider. Bundan Baltık ülkeleri de rahatsız. Avrupa Birliği ülkeleri de rahatsız. Kafkasya'dakiler de aynı şekilde rahatsız. Yani bu anlaşma yapıldıktan sonra Putin'in başka bir yerde, başka bir operasyona girişmeyeceği, başka bir yayılmacı politikaya girişmeyeceğini de aynı şekilde garantisi yok. Burada eğer bir anlaşma olacaksa, iki tarafın da kabul edebileceği tarzda bir anlaşma oluyorsa bundan sonraki dönemde Ukrayna'nın 5 sene sonra, Trump'tan sonra ya da 20 sene sonra tekrar bir Rus işgaliyle karşı karşıya kalmaması noktasında kalıcı bir güvenlik garantisinin verilmesi, savunma garantisinin verilmesi de önem arz ediyor. Ama tabii bunun temel karşısında bir madde NATO'ya girmeyeceği yönünde bir taahhüt istiyor Rus tarafı da. Yani bu taahhütü verdikten sonra Batılı ülkelerin Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü garanti ettiği bir model nasıl dizayn edilebilir? Burada da bazı soru işaretleri var. Yani şu aşamada iki tarafın da uzlaşması çok mümkün değil. Bunun şunu da ekleyeyim, en önemli sebeplerinden bir tanesi de aslında Putin'in karşısındaki cephe farklı katmanlara bölünmüş bir cephe. Yani Amerika Birleşik Devletleri kendi ajandası doğrultusunda bir plan için dayatıyor. Öbür tarafta Zelenski'nin başka bir planı var. Kaldı ki içeride bürokraside, askeriyede artık çatlak sesler daha yüksek tondan duyulabiliyor. Avrupa başkentlerinin de farklı bir gündemleri var. Kendi işlerinde bölünmüş olsalar da Ukrayna konusunda farklı bir gündemleri var. Dolayısıyla bu kadar çok aktörün bir planda uzlaşabilmesi çok kolay gözükmüyor şu an.
Bir de uyarısı vardı Cumhurbaşkanı'nın, Karadeniz hesaplaşma alanı olmasın diyor. Şimdi tabii Karadeniz'de de hareketli saatler yaşanıyor. Tabii masa nereye giderse gitsin, işte enerji diplomasisi, tahıl, baktığımızda liman, deniz trafiği hep Karadeniz'de düğüm başlığında düğümleniyor bütün başlıklar. Bu açıdan baktığınızda risk açısından Karadeniz ne kadar riskli şu anda? Türkiye'nin önündeki riskler neler?
Tabii şunu söylemek lazım, çok doğru bir yere temas ettiniz. Karadeniz bu noktada Karadeniz'den çok daha büyük. Yani bu savaşın Karadeniz'de sivil gemilere taşması, ticari gemilere taşması büyük bir risk taşıyor. Bu risk sadece Rusya-Ukrayna özelinde değil. Yani bu risk mesela orada ticaretini devam ettiren Türkiye gibi aktörleri de kapsıyor. Karadeniz'e kıyısı olan diğer devletleri, işte Bulgaristan, Romanya'sı, limanları, sadece Karadeniz'e açılan limanları olan birçok aktör için rahatsızlık uyandırıcı ve tedirgin edici bir süreçten geçiyoruz. Bunun da ötesinde biraz daha küresel düzeye baktığımızda buradaki tahıl trafiği bütün dünya için önem arz ediyor. Yani Orta Doğu ülkeleri için, Afrika ülkeleri için buradan gelecek tahıl ticaretine çok ciddi şekilde ihtiyaç var. Yani bir tahıl gemisi deyip geçiyoruz biz ama o tahıl gemisiyle belki 4-5 milyon insanın tahıl ihtiyacı karşılanıyor. Hal böyle olduğu zaman buradaki trafiğin kesilmesi demek bu krizin dünyanın geri kalanına daha derin etkiler yaratması anlamına geliyor. İşin bir de enerji boyutu var. Bugün enerji boyutunu belki sadece biz petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları üzerinden düşünüyoruz. Ya işte kış bittiğinde belki çok sorun çekmeyiz deniyoruz ama aslında bütün ticaret, bütün üretim bu enerji kaynakları üzerinden gidiyor. Yani küresel ekonominin istikrara kavuşması noktasında da burada çözülmesi gereken ciddi bir sorun var. Yani Rus doğalgazının batıya satılamaması bugün Avrupa'da birçok ekonomiyi tehdit ediyor. Savaşın ilk yıllarında özellikle belli sektörlerde, işte bu enerjinin yoğun olarak kullandığı camdır, endüstriyel üretimdir. Bu konularda Fransa'da fabrikalar battı, Avrupa'nın diğer yerlerinde fabrikalar başka yerlere taşınmak zorunda kaldı. Hem Avrupa'yı hem Afrika'yı, Orta Doğu'yu, öbür tarafta Doğu'yu, Hindistan'ı, Güney Kore'yi ciddi şekilde tehdit eden, bu tehdidin ekonomik boyutu olduğunda bütün dünyanın geri kalanını da aynı şekilde rahatsız eden bir süreç yaşanıyor.
Peki.
Bunun çözülmesi gereken ciddi sorunlar var ve bu da bu aradaki savaşın sonlandırılmasından geçiyor.
Son 1-2 dakikaya girdik. Amerika Birleşik Devletleri'yle NATO'dan çıkıp çıkmayacağı konusu da tartışılıyor son günlerde. Tabii bu da Avrupa ile acaba bir yol ayrımında mı sorusunu da gündeme getiriyor. Şöyle yorumlar var, işte Amerika odağını Çin'e kaydırıyor, Avrupa'yı daha fazla yük altında bırakmak için böyle bir adım atabilir. Ne dersiniz, bu mümkün mü? Amerika'nın NATO'dan çıkması şu aşamada, yoksa fiili olarak faaliyetlerini mi azaltabilir?
Yani tabii Gökhan Bey, NATO Amerika Birleşik Devletleri için büyük bir güç. İkinci Dünya Savaşı bittiği dönemde NATO kapsamında Avrupa'nın güvenliğini kendi üstlenmişti. Ama işte bugün yeni dönemde, Trump döneminde özellikle Avrupa'nın bu güvenlik risklerini ciddi şekilde hissettiği bu dönemde yalnız bırakıldığını gördü. Yani uzun yıllar kendi kalkınmasına, liberal politikalarına, sosyal politikalarına odaklanan Avrupa için aslında kendi kendini koruma, kendi kendine yeterli olma konusundaki eksiklik bugün ciddi şekilde görülebiliyor. Bundan sonraki dönemde de aslında Amerika'nın ulusal güvenlik stratejisine baktığımızda birazcık daha o belki 1823'te Monroe doktrininde anlatıldığı gibi birazcık daha kendi içerisine kapanma, Amerika kıtasının güvenliğini sağlama konuları var. Buna ek olarak Çin'de belki tahmin edilenden çok ekonomik olarak durdurulması, çevrelenmesine yönelik bazı arayışlar var. Ve eğer tabii bir de reel politikte karşımızda ciddi bir gerçeklik var. Çin bu Amerikan hegemonyasını artık meydan okuyor. Yani challenger konumunda. Amerika Birleşik Devletleri buraya konsantre olmak zorunda ve bu mücadelede de en azından hem Çin'le hem Rusya'yla mücadele edebilecek durumda değil. Şunu tercih ediyor. Ya Rusya'yla Avrupa Birliği ülkeleri mücadele etsin ya da Rusya Çin'in yanına kaymasın bu süreçte. Muhtemelen kafasında böyle planlar var. Tabii Trump'tan daha üst düzey planlar bunlar muhtemelen. Yani Amerika'nın belki varsa bir devlet aklı böyle bir strateji geliştirmiş olabilir. Bu da bunun doğal bir yansıması sonucu.
Peki Sayın Yusuf Bahadır Keskin, çok teşekkürler yayına katkınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.